Parmenides, ne boş yapmışsın ya. Hakikati aramanın iki yolu varmış Parmenides'e göre. Üç yolu varmış pardon. Birinci yol var vardır. İkinci yol var değil vardır. Üçüncü yol hem var vardır hem var değil vardır. Bunlardan ikincisi imkansız, üçüncüsü irdelenemezdir diyor. Biraz hak veriyorum. Sadece şunu tam olarak anlayamıyorum. Var değil yok mu yani? Ama bir şey için de yok diyemiyoruz ki. O zaman sadece olumlayabiliriz mi diyeceğiz? Bir şeyleri olumlamaktan başka bir şansımız yok mu diyeceğiz? Çünkü eğer olumlayamadığımız olumsuzsa, ki kelime anlamı olarak böyle oluyor, var değil yoktur dediğin zaman olmayan bir şeyden bahsetmiş oluyorsun işte. Yani yokluğa işaret edebiliyorsak biz, yokluk gibi bir kelimemiz varsa veya hiçlik gibi bir kelimemiz varsa bunları düşünemediğimizi, bunları hayal edemediğimizi söyleyebilir miyiz ki? Eğer yokluğu biz düşünemiyorsak bu kavram bizim için tamamen anlamsız olmalıydı. Fakat belli ki böyle değil. Bir anlam atayabiliyoruz yani yokluğa, hiçliğe. Demek ki bu düşünülemez, irdelenemez şeyler değil. Basbayağı irdeliyorum ben bunları. Belki şu denebilir. Senin irdelediğin şey hiçlik değil, başka bir şey o. Ne peki? Veya ben de sana şunu diyemez miyim? Senin irdelediğin şey de varlık değil o zaman. Diyemem, saçma çünkü. Varlıktan yola çıkıyorsun. Varlık diyorsun yani. Bombok bir yere varırız böyle birbirimize. Yok efendim senin irdelediğin hiçlik değil, senin irdelediğin varlık değil diye şey yaparsak. Verimli bir yere çıkartmaz bizi yani. Şimdi diyor ki yalnızca var vardır yolu hakiki güvencenin yoludur. Zira öbür yollar düşünülemez ve araştırılamaz bile. Katılmıyorum. Eğer var değilin düşünülmesi mümkün olsaydı, düşüncemiz veya aklımız onu tanıyıp biliyor olmalıydı. Varlığı tanıyıp biliyor muyuz ki biz? Yani bazı var olanları tanıyıp biliyoruz veya bildiğimizi zannediyoruz. Ee, oldukça kısıtlı bir şekilde zaten o da. Mesela çay içiyorum ben şu anda. Çay sıcak diyorum. Çay işte yeşilimsi bir rengi var. Çünkü Melisa çayı bu. Ee, kırmızı bir bardağın içinde veya bordo her neyse. Böyle ona dair belli betimlemeler, deskripsiyonlar yapıyorum. Ama acaba o varlığı var olduğu haliyle, varoluşuyla birlikte mi biliyorum? Varoluşunun kendiliğiyle mi biliyorum yani? Bana pek öyle gelmiyor. Onlarca, yüzlerce filtre var aramızda bizim o var, varlıkla. Bir de bu varlık bile değil, var olan sadece. Varlık bir nitelik, var olanların sahip olduğu, diğer niteliklerin ona bağlandığı bir nitelik.
Şimdi var değil vardır diyemiyorsam var değil yoktur diyebiliyor muyum? Bu önemli bir soru bence. Yoksa ucuz kelime oyunlarıyla kendimizi kandırıyor olabiliriz. Dikkat etmek lazım. Oysa düşünce yalnızca var olanı bilebilir. Çünkü düşünme ile var olma özdeştir. Aksi takdirde var olmayı bilemeyecektir. Zaten düşünce veya akıl ancak var olanı bilebilir. Böylelikle varlığın hakikatini araştırmak, aklın özünü bilmek anlamına gelmektedir. Parmenides'te ontoloji noetik bir faaliyete dönüşmüştür. Felsefe tarihi bakımından bu bir dönüm noktasıdır. Yani şimdi varlığın var olduğunu bildiğimizi ve var değili asla bilemeyeceğimizi iddia ediyor. Var değile var değil diyerek bir nitelik atıyor muyuz, yoksa bir niteliği ondan alıyor muyuz? Yani bir niteliği bir şeyden çıkartmak, ona bir nitelik atamak oluyor mu? Mesela ben bir şeye kırmızı değil dediğimde ona bir nitelik atamış oluyor muyum? Bu şey gibi oluyor. Kırmızı değil fakat bir rengi var. Çünkü renk bağlamını ortaya koyuyorum ben. Yani mesela biz bu bardağa renksiz diyoruz. Bak burada bir bardak var. Şeffaf diyoruz, renksiz diyoruz. Bu bardak renksiz mi? Renk bağlamından münezzeh mi yani bu? Bir şeyi değil dediğimiz zaman ona bir şey atamış oluyor muyuz? Bir bağlam atıyoruz ona. Yani renk değil veya kırmızı değil. Var değil de işler çok daha karışıyor ama. Mesela büyük değil. Burada bir, daha bir garip. Büyük değilse ya ortancadır ya küçüktür. İki şey kalıyor buna. Ama kırmızı değil dediğimde daha çok şey kalıyor. Var değil de nasıl bir değilleme acaba bu? Mesela bana kuş değil dediğinde geriye tonlarca şey kalıyor. Bir sürü şey olabilirim ben. Kuş değilim, eyvallah. Olmayan bir şeye değillik de atayamayız gibi. O zaman var değil olan şey var. Ama bu defa da tanımsal bir sıkıntıya çıkıyoruz. Var değile var demiş oluyoruz. O var değil olmaklığını yitiriyor. Nitelikler üzerine konuşmak lazım burada. Nitelikler. Ben kuş değilim. Düşünmekle varlığı eş tutuyor. Ne demiş? Zira özdeştir düşünme ile var olma. Özdeş. Aynı özü paylaşırlar. Ki öz önemli bir kelime. Var değil dediğimizde neye var değil diyoruz ki? Varlık Platon'daki gibi böyle idea havada süzülen bir şey mi? Yoksa varlık da bir başka nitelik mi? Fakat varlık niteliğine sahip olmayan ne oluyor o zaman? Oluyor mu? Veya şey mi diyeceğiz? Ben böyle demeyi daha sağlıklı buluyorum. İnsan aklının sınırının ötesinde. Orada bir şey var mı yok mu? Orada nitelikler yok. Niteliksiz bir şey var orada artık. Lakin niteliksiz bile değil. Yani belki de niteliklidir. O kadar niteliksiz ki nitelikli mi değil mi onu bile bilmiyoruz. Varlık niteliğine sahip olmayan mesela anime kızları. Bu noktada maddesel bir varlığa mı gönderme yapıyorsun? Varlık dediğin maddesel olur tarzı bir tutumun mu var?
Çünkü ben anime kızlarını görüyorum ekranda. Varlar basbayağı. Şey diyebiliriz belki daha spesifik bir hale getirip canlı kanlı anime kızları yoktur. Ama burada zaten anime canlı kanlı olmamaya işaret ettiği için boktan bir tanım yapmış oluyoruz. Ama e-girl'ler var mesela. Anime kızları gibi görünen kızlar var. Anime kızı derken ne kastettiğin burada bir sorgulamaya maruz kalıyor. Gerçek derken ne dediğine bağlı ve burada gerçeklik tartışması yapmıyoruz. Varlık tartışması yapıyoruz. İkisi farklı şeyler. Halk dediğin şey yani spesifik bir halktan mı bahsediyorsun? Yoksa halk dediğinde yeşil büyük adam mı? Yeşil büyük kaslı gama radyasyonuna maruz kalmış cart curt bir şey. Şimdi varlık dediğimiz zaman illa maddesel varlığa ihtiyaç duyuyorsak daire de yok mesela. Matematik çöküyor. Tak bitti, matematiği bitirdik. Var olmasını kabul etmemiz için maddesel bir varlığa sahip olması gerektiğini söylüyorsak. Sadece maddesel olan vardır, diğerleri hayaldir falan filan gibi bir şey söylediğimiz zaman işler daha da boka sarıyor. Yani söylemeyelim bence. Maddesel olana herhangi bir erişimimiz yok ki bizim. Pek çok filtreden geçiyor maddesel olana olan bağımız. Pek çok filtreye bağlı, pek çok aracıya bağlı. Yani maddesel olanı bir kez bile biz deneyimlemiş değiliz aslında. Bak burada bir çay bardağı var. Bu çay bardağının bilimsel olarak gösterildiği kadarıyla yüzde doksan dokuzu boşluk. Alanlar falan filan var. Elektromanyetik alan, nükleer forslar, büyükler, küçükler, cart curt bir şeyler. Ama ben boşluk görmüyorum, boşluk hissetmiyorum. Ne oldu? Sıçtık. Matematiği de yoklarsak iyice sıçtık. Hiçbir şey hakkında hiçbir şey söyleyemiyoruz. O halde hiçbir şey var değile doğru gidiyor olay. O yüzden Parmenides burada da çöküyor. Yani böyle bir tutum alırsak Parmenides'i korumak için dersek ki sadece cismani olanlar gerçektir, gerisi var değildir. Sadece cismani olanlar vardır. Orada da çöküyor. Orada da varlığın yolu dediği şey yok oluyor bir anda. Ancak Descartes'a sığınabiliriz burada. Kendini düşünen bir düşünce olduğumuzu söyleyebiliriz. Düşünüyorsak o halde varız diyebiliriz. Düşünüyorsak uydurduklarımız da vardır. Fakat burada da cismani bir şeyden bahsedememeye başlarız yine. O yüzden en baştan söyleyebiliriz bence bunu. Kanıtlayamayız kardeşim. <laughs> Kanıtlayamayız, öyle bir olay yok. Cismani olanı kanıtlamak, düşünceyi kanıtlamaktan çok daha teferruatlı geliyor bana. Yani bak deneyimden, o experience'tan emin olabilirim. Şu an deneyimliyorum. Şu an deneyimlediğim şeyden emin olabilirim. Bir deneyimim var benim. Bir, bir, bir şey var yani. Fakat bu deneyim gerçekle herhangi bir şekilde ilişkili mi sorusunu sormadan önce bence, çünkü burada aslında mantıksal bir atlama yapmış oluyoruz. Deneyimden ayrı bir gerçeklik addediyoruz. Nereden çıktı bu gerçeklik? Benim elimde sadece deneyim var. Niye öteki bir gerçeklik addettim ben bir şeylere? Sonra bir de onunla aramda bir boşluk verdim. Ne oluyor? Niye bu kadar atladım ki ben? Deneyimlemediğin şeyler de var olabilir.
Olabilir ama emin olamam. Emin olabildiklerimden bahsetmek istiyorum ben sadece. Emin olduğum şey sadece ve sadece şu anki deneyimim. Deneyimlediğim bile değil. Yani bu kitap var mı yok mu bilmiyorum. Bu kitap sadece bir deneyimler bütünü olabilir. Bu noktada şu üçleme de çöküyor. Deneyim dediğimiz zaman gündelik hayatta kullandığımız anlamında, yani böyle bir sorgulamaya girişmeden önce kullansaydık bu kelimeyi şey diyecektik. Deneyimin olması için bir deneyimleyen bir de deney- deneyimlenen olması lazım dememiz gerekiyordu. Fakat böyle bir sorgulama yaptıktan sonra ne deneyimleyenden bahsetmemiz gerekiyor ne deneyimlenenden. Sadece ve sadece deneyimden bahsedebiliyoruz. Bu anlamda çok tatmin edici olmasa da belki bazılarımız için bir birliğe ulaşmış oluyoruz. Deneyim üzerinden bir birliğe ulaşmış oluyoruz. Ee, fakat bu solipsist bir yaklaşım olduğu için bunu bunu discard edeceğiz. Yani bunu, bunu ciddiye alınmak istiyorsak en azından. Ciddiye alınmak istiyorsak solipsizmden uzak durmak lazım. Okey, troller başladığına göre ben biraz daha okumaya döneyim. Siz kendi aranızda trolleşebilirsiniz. Zaten çözemedik, çözebileceğimiz bir durumda değil.